Dostlar, yeni bir videodan herkese selamlar. Tekrardan hoş geldiniz video içeriğime ve kanalıma. Şimdi dostlarım altmış üç level'dayız. Ben ön hazırlıklarımı yapıp Hornet slotuna geldim. Öncelikle bir Wolf atıp Hornet slotundan coins alabiliyor muyuz altmış üç level'da? Onu bir test etmek istiyorum. Exp aldığımıza göre e, coins de gelecek. Geldi. Şimdi coins geldiğine göre durmak istiyorum burada. dört yüz K üzerimizdeki e, coin'i alalım. Mobumuza bakalım. iki bin yirmi sekiz bin dokuz yüz seksen lan bayağı bir mob kesmişiz ha. yirmi sekiz bin dokuz yüz seksen sen mob kesmişiz. Şimdi dostlar üzerimizdeki geniye geniye hamur yeterli olacağını düşünüyorum. Zaten çok da uzun süre kalmıyorum. iki, üç, beş artık ne varsa. Buradaki on K loot'u, e, bir K'ya çekmek istiyorum. Çok çel çöp toplamasın. Şimdi verelim bir startı bismillah deyip. Tabi, e, şuradaki atak skillini de düzeltelim. Adam akıllı bir şey olsun, yoksa buradakiler ölmez abi. Bakalım böyle nasıl dönüyor. Biraz daha düzgün vuruyor en azından. Dostlarım buradaki kaldığım süreyi geniye üzerinden, e, hesaplayacağız. Üzerimizdeki Wolf'ü, Mana'yı. Wolf'ü katmam da Mana'yı büyük ihtimal katarım. Mana miktarını yazarız. Ne kadar kullanmışız, ne kadar zarar etmiş, etmişiz diye. Ee, dışarı çıkmazsam R P R'yi kendim yapacağım. Dışarı çıkarsam da artık geniye hamur kullanacağız. Onu da dahil edeceğiz gelir gider tablosuna. Bu şekilde kasılsın dostlar. Şöyle bir kontrol edeyim, tekrardan göz gezdireyim. Hem siz de geniye ayarlarıma bakmış olursunuz. Otur kısmı da tamam. S V bastırmaya gerek yok aslında. Light Fit bastırmaya gerek yok ya. Slota K S gelen falan yok. Bu arada E M C'deki çoğu slot dolu dostlarım. Destan sunucusunu merak edenler için, e, yarı Cosper, yarı işte Geniye. Çoğunlukla Cosper var da slotların hepsi de çakılı dolu dostlarım. X partileri, e, Esland'da gayet güzel. Hani eski server olmasına rağmen, e, Dryadas'tan dolu diyebilirim. Felis'ten dolu diyebilirim. Benim gözlemlediğim budur. Onun haricinde pazarı gerçekten çok canlı. Böyle bir birkaç kere pazara indim. Elimde Trina vardı mesela. Şat'tan bir yazdım hani sell Trina trade'den satılır diye. Abi bir anda pencerem yirmi otuz tane P M ile doldu. Yani pazarı gerçekten canlı. Geniye alım satım canlı. İtemler desen aynı şekilde. Ha, elit itemleri bilmiyorum. Elimde olmadığı için veyahut da al satış, alış satış yapmadığım için onlara diyecek bir şeyim yok ama böyle orta halli bir itemleriniz pazarda gayet güzel satılabilir yani oyuncusu çok fazla. Onun haricinde Eslant slotları komple dolu. Bunun da bilgisini vermiş olayım dostlarım. Burada bırakalım dostlarım. Biraz kasılsın çarımız. Ee, gelen droplar hakkında farmın sonunda açarız tablomuzu. Güzel bir konuşma yaparız dostlarım. Ben buraları hızlandırıyorum. Video sonunda görüşürüz. İyi seyirler.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
I've been watching you. Just come to me. I know where you're hiding. I can see you. It's okay. You're safe here. Let me guide you. You know where to find me.
Dostlarım üç buçuk saatlik e, Hornet farmımızın sonuna geldik. iki bin dokuz yüz yirmi, üç bin desen de yeridir. üç bin tane mob kestik üç buçuk saatte. Başlangıçta e, dört yüz K'mız vardı. üç buçuk saatlik e, Genie'nin gideri iki M yüz altmış K. Bir tane e, Genie hamur kullandım. üç yüz kırk K'da Genie hamurun gideri. Şimdi şöyle bir şey vardı. Ba-, farma başlamadan önce üzerimde beş yüz tane mana ile dört yüz tane wolf ile bas-, başlamıştım. Slottan sonra farmı sonlandırdıktan sonra üstümde biriken nakit parayla ben bunları tekrardan temin ettim. D C Sundries'ten ve normal Sundries'ten hem wolf'ümü tamamladım üstüne hem de manamı tekrardan beş yüze baş-, tamamladım. Eksisini artısını tabloya yazmadım o yüzden. Şimdi gelir kısmına gelecek olursak da başka bir giderimiz yok zaten. Üzerimize gelen bir M sekiz yüz yirmi K bir nakit var. sekiz yüz otuz beş hatta da hani düz ayak olsun diye sekiz yüz yirmi yazdım. dört yüz seksen üç tane de Adonis Honey, bu bal kavanozlarından, chat görevlerinde kullanılan görev itemlerinden topladık. Bunlar bizim şu anda güncel sunucumuzda, e, tarih yirmi bir sıfır bir iki bin yirmi beş itibariyle otuz bir K'dan satılıyor. Geçen gün baktığımda otuz beş K'dan satılıyordu. Bugün otuz bir K'dan satılıyor. Ben bu se-, dört yüz seksen üç taneyi yirmi beş K'dan hesapladım. on iki M yetmiş beş K para yapıyor. Şimdi gelirlerimiz de bu kadar. Slot hakkında düşüncem nedir peki? Az çöp atıyor. Üzerimizde gerçekten çok az bir nakit para birikti. İsterdim ki şu ezik boostlardan, upgrade scroll'lardan atmasını beklerdim. Çünkü hani üç buçuk saat. Hani level'ımız gereği M S de almadık ama hiç yoktan bir tane iki tane, yani bu kadar düşürdüm beklentimi. Bir iki tane de olsa atmasını beklerdim. Bir işe yaramayacaktı ama en azından gözümüz mü doysun diyelim, gönlümüz mü hani şey olsun. Maksatım oydu. Onu da atmadı. Sadece chat görevinde kullanılan bal kavanozlarından attı. Zaten para getiren tek şey de bu. Elde tutulan tek, e, gelirimiz bu. yirmi beş K'dan hesaplayınca da on iki M yetmiş beş K bir pazar getirisi olacak bize. Toplamında da on üç M sekiz yüz doksan beş K para yapıyor. iki M sekiz yüz on K Genie ve Hammer yapıyor. Toplam ele geçen para da on bir M diyebiliriz. Şimdi bu on bir M sizce yeterli mi? on bir M pazarla bizi uğraştırmadan direkt cebimize nakit olarak yansısaydı çok güzel bana göre gibi getirisi vardı. Hani taş attığımda kolum mu yoruldu? Oturduğum yerden üç buçuk saatte on bir M para kastım. Harika bir getirisi olurdu. Ama ve lakin, e, biz bunu pazara koyacağız. Bunun pazarda satılması belki bir gün, belki iki gün, belki bir saatte eriyecek. Hiç bilemezsin. Tabii sen yirmi beş K'dan kuracaksın. Pazara otuz bir K'dan konulmuş ama otuz bir K'dan en son satın alınmış. Sen yirmi beş K'dan koyunca yanındaki adam sana K S atacak illaki. Bunun da tabii, e, dezavantajı var. Ama ve lakin elinde bu senin duruyor. Yani bunu bir hafta sonra da sat. Premium'un bittikten sonra çar boşta kalmasın diye pazar gene kurabilirsin. Ya bu bizim artık cebimizde. Nakit olarak bunu göremiyoruz ama bize yansıyacağı olan nakit para budur. Yeterli midir? Yeterli. Hani bunu satıldı varsayalım. on bir M değil de getirsin bize yedi M giderleriyle birlikte. Çünkü ee, kaç taneydi? üç yüze yakın ben bir mana aldım zaten. yüz tane de Wolf aldım üzerime. bir buçuk M zaten Wolf ile şey manalar elli K'da Wolf tuttu desen. Hadi el Wolf'ü saymıyorum zaten. bir buçuk M zaten şeyi tuttu, mana tuttu. Üzerimize bir buçuk M daha ekle. on M de diğer türlü ekle. Mis gibi getirisi var yani. Ama isterdim yani bir upgrade scroll. Böyle bir on on beş tane atmasını isterdim. Şimdi farm dışında neler yapıyorum dostlarım? Char'dan bahsedeyim birazcık. Ufak tefek slotları geziyorum, bir kontrol ediyorum. Var mı benim böyle oturup hani video çekeceğim, üç dört saat farmlayacağım, içerik çıkartabileceğim bir slot var mı diye. Normalde slotları dolanıyorum. Bulduğum yere zaten oturuyorum direktmen. Klanımıza girdik. Klanın da kolluğu yanıyor. Buradan klan başkanına da selamlar olsun. Sağ olsun klanını aldı bizi. Durum bundan ibaret dostlarım. Hani günlük şeylere girmeye çalışıyorum. Ee, günlük drakilerime girmeye çalışıyorum. Ama ve lakin biliyorsunuz bizim şansımız olmadığı için maalesef bir drop alamıyoruz. Drop alsam hiç yoktan şuraya bir ekran görüntüsü koysam o bile yeterli olacak benim için. M S'lere girmiştim. Hatırlarsanız e, geçenlerde nereden gelmişti tam hatırlamıyorum ama üzerimizde M S bayağı bir birikmişti. Onları bir eritmek amacıyla M S'ye girdim. Bir tanesinden drop aldım. Onu da hemen bankaya gidip göstereyim ben. M S'lerden bir tane Old Priest Pendant aldım dostlar. Onun haricinde beş altı tane M S'ye girmiştim sanırım. Hiçbirinden bir drop alamadım. Yani bir tane Old Priest Pendant. Onun da hemen fiyatına şuradan bakalım. beş M sekiz yüz elli K. Hadi buyu da olsun olsun sana iki buçuk üç M pazarda uğraşmayayım dersen. İyi mi? İyi. Belki de hiç e, farm yaptığımız slottan hiç getirisi olmayan M S atılan bir slottan biz bunu aldık. Bizi belki de öne geçirdi. Diyebilir miyiz? Diyebiliriz tabii ki de. Neyse dostlarım. Lafı fazla uzatmayayım. Hornet slotunu gördük. Bana göre e, bir tık iyi ama işte şu bu chat görevindeki satılan itemler olmasa, onun yerine daha güzel bir şeyler olsa bana göre iyi. Ama genel anlamdaki fikrimi soracak olursanız da Hornet slotu bence bitik. Bazen böyle görüyorum hani asaslar genellikle takılıyor orada. Bilemedim. Ya son güncellemede bitirdiler, nerf yedi. Güncellemede belirtmediler bunu. Çünkü level'la alakalı olacağını sanmıyorum. Çünkü altmış üç level'ım hala coin alıyorum yani. M S drop'u alamayabilirim ama çöplere etkileyeceğini düşünmüyorum. Etkiliyorsa da yani bilmiyorum, yorumlara yazarsınız. Video bu kadardı dostlarım. Varsa çekmemi istediğiniz bir slot, boşsa, imkanım varsa e, çekmeyi isterim. Yorumlarda yazabilirsiniz. Düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Videomu da beğenin dostlarım. Kanala abone değilseniz kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere dostlarım. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.